Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video. Yeni bir Lada Niva'mız. Arkadaşlar bu aracımız Bolu'dan e, videomuzu izleyerek e, çıktı geldi arkadaşlar. Arkadaşımızın ayaklarına sağlık. E, Bolu'dan kalktı geldi. Biz de bunun hakkını vereceğiz. Şimdi biz bu aracımıza neler yapacağız? Video niyetimiz yoktu aslında ama ilginç bir şey gördük. Onu anlatacağım size. Ondan önce arkadaşlar buna bakın. Ben artık alt sancak burçları sarmış. Yine boşa çıkmış bunlar. Bu burçlarını değiştireceğiz. Bir alt takım yapacağız. Şanzımanını aşağı aldık. Debriyaj yapılmış ama krank keçesinde yağ kaçırıyordu. Onu açtık. Travers yapacağız. Arkada dengesizlik var. Onları halledeceğiz. Bir güzel bakım yapacağız. Burada bir şey kazımış. Bunları açacağız. Onları yapacağız arkadaşlar. Böyle bir güzel bir toplayacağız bu arabayı. Güzel binecekler. Gelin şimdi şanzımana bakalım. Şimdi arkadaşlar, civatayı nereye koydum acaba? Sende mi civata? Benim cebimde mi? Şurada civata. Şimdi bu yeni civatamız arkadaşlar. Şanzımanı açarken fark ettik. Arabada bir, iki, üç ve beş viteste kırıldama var. Ses var arkadaşlar. Şöyle bir civatamız var arkadaşlar. Bunu takan ustamız takmamış arkadaşlar. Bunu takmamış. Ee, bunu takmadığı için grup boşta kalıyor. Rulman üstünde kaldığı için kırıldama yapıyor arkadaşlar. Kır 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 kır. Kırıldıyor. Aslında e, yürürken bir video çekseymişik olurmuş bu araba ama işlerimiz yoğun. Yoğun olduğu için çok böyle zaman ayıramıyoruz video için. Bunda böyle oldu. Şimdi biz bu şanzımanı parçalayacağız. Güzelce rulmanların neyi var neyi yok içinde temizliğini yapacağız. Ondan sonra toplayacağız. İzleme devam edin arkadaşlar. Yine güzel bir Lada Niva videosu olacak. İyi seyirler.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi arazi kutusu bu bizim. Ee, yavru şanzıman dediğimiz arazi kutusu. Biliyorsunuz arkadaşlar, bizim arazi kutusu hep yukarıdan böyle vites kolların, pimlerin dibinden e, buralardan yağ akıyor. Şimdi şurada şöyle bir yuvamız var. Yuvanın içinde de arkadaşlar şöyle bir o-ring var. Bakın şöyle bir o-ring. E, bu o-ring burada yağ akmasını engelliyor. Yani bu o-ring tutuyor yağı. Şöyle bir burcu var. Burcun içine ben şimdi o-ringi geçirdim. Şunu şöyle koyayım. Geçirirken ısırmasın. Şunu biraz yağ alacağım arkadaşlar. Şöyle tatlı bir şekilde. Evet. Bunlar arkadaşlar böyle o-ringlerin üstünde çalışacak ki burada yağ kaçırmayacak. İki tane bak burada. Bunu yaptım ben. Bunu da göstermek için size böyle çektim. Şimdi bunu toplayacağım arkadaşlar. Arazinin güzel bir bakımını yaptık. Aracımızın komple ön takımını yeniledik. Ee, milleri komple yeniledik. Sancak fişeklerini yeniledik. Akslarını yeniledik. Ee, ön tarafın güzel bir bakımını yaptık. Şanzımanı topladık, üstüne attık. Arka denge kollarını yeniledik. Fren hortumları vesaire. Şimdi e, araziyi koyacağız. Aparatını yapacağız. Devam edeceğiz arkadaşlar. İzleyin görelim bakalım ne çıkacak daha. Evet arkadaşlar, yürütüyoruz arabayı. Emrah sal bakalım bir yürüsün. Bakın şimdi şöyle arkadaşlar. Şöyle bak, toplamaya bakın. Bunda yüzde seksen arkadaşlar akis yamuk. Buna bir tane aks diyeceğiz şimdi. Bunun bir aksını değiştireceğiz. Görüyor musunuz yamukluğu şurada? Görünüyor. Evet. Travers topladık. Tamam usta, takviyeyi boşa al. Şimdi yürü. Bu şekilde tertemiz oldu. Şimdi egzozunu yapalım, devam edelim. Tamam, kalsın mı?
Arkadaşlar bitirdik aracımızı. Ee, gördüğünüz travers montajı, şanzıman yapıldı. Alt takım A'dan Z'ye yapıldı. Akisleri, arka denge kolları, Bolu'dan gelen aracımız bu. Bunu komple bir topladık arkadaşlar. Ee, ince bir testini yaptık. Ee, detaylı test yaparken e, videosunu çekeceğiz şimdi. Şimdi arkadaşlar e, bunu yaptıktan sonra içimize sinmedi. Şu, bakın şuraya gelip çamurluk işleri şöyle eskiden beyazmış muhtemelen. Altı da böyle yarım yarım. Buna güzel de bir gelmişken dedik bir televizyon çekelim. Bir televizyon çekeceğiz, bir altı temizlensin güzelce. Böyle bitireceğiz aracı. Bir testini yapacağız. Göreceksiniz arkadaşlar. İzlemeye devam edin. Arkadaşlar boyası, televizyonu da bitti. Güzel bir temizliği oldu. A'dan Z'ye güzel bir alt takım yaptık biz bu araca. Bitirdik. Şimdi bir testini yapalım. İndirelim aracımızı bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, testteyiz. Ee, şanzımanı yaptık bunu biliyorsunuz. Uğultu aldı bu da har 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 çekmemiştim bu videosunu ama vidası yoktu. Vidasını toplarken takmamışlardı. Ve dişler ses yapıyordu. Şanzımanımız gayet güzel. Traversinin montajını yaptık. Görüyorsunuz gram titreme kalmadı. Titreşim bitti. Ee, bu araç Bolu'dan geldi arkadaşlar. Genç bir arkadaşımız e, ayaklarına sağlık geldi, sağ olsun getirdi. Aşağı yukarı bir haftada uğraşıyoruz bu araçlar. Ee, güzel bir elden geçti. Bunu bitirdik, teslim edeceğiz şimdi arkadaşlar. Yapılanları gördünüz. Düzgün işçilik yapılırsa, düzgün bakım yapılırsa araçlar arkadaşlar, araçlarımızda sorun olmuyor. Güzel bir şekilde kullanıyorsunuz. Bu da bitti. Bunu da teslim edeceğiz arkadaşlar. Böyle bir video oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.